Susamış. İç bakalım. Vallahi susamış. En iyisini yap şu an. Tamam mı?
Ha, bu kıyağı da unutma ha.
Tamam mı? Yeter mi? Biraz daha götür. Lan dökeceksin, dur. Gel buraya. Dökeceksin, dökeceksin. Gel. Gel buraya. Al. Al. Hı. Götür suyu. Dökeceksin, dökeceksin.
Zeynep gel. Mama gel. Elini değdirme kuma gel.
Dökeceksin. Dur, dökeceğim, bırak.
Mama, mama gel.
Kafaya dökeceğim, böyle mi dikeceksin? Hadi dik, hadi dik. Dik kafaya, hadi al.
Elleri kirletme.
Aç, aç ağzını.
Gel. Oradaki gel oturun bunu yiyin.
Al, hadi dik hop.
Daha suya girecek mi?
Yeter mi? Hadi gel gidelim. Gel. Gel. Bak şu tarafa doğru gidelim, gezelim seninle, gel. Hadi gel. Yüzelim mi seninle? He? Seninle yüzelim mi? Bak şu denize doğru gidelim seninle. Yüzelim, tamam mı? Ne dersin? Ayağımı kakaklama ya. Ne yapıyorsun sen? Tak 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 ayağıma vuruyorsun. Hadi al biraz daha su iç. Gel denize gidelim seninle suya. Bak gel, hadi gel. Şş, gel hadi gel.
Şey, ayağı topal ayağı.
Suyu içtin, sıra kurabiyede.
Normalde kavga
Kutur kutur götür ama döküyorsun yerlere ya. Sünnetle bak onları. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel şu sahile, denize gidelim şimdi, yüzelim. Gel. Al. İyi mi? Buraya gel, buraya. Gel dizime çık, dizime. Buraya çık, buraya, buraya. Bırak şortumu. Bırak. Bak buraya gel, buraya.